Merhaba, önceki videoda sayacımızın ana özelliği olan arttırıp azaltmayı yaptık. Bu videoda Shared Preferences kullanarak bu değeri uygulama kapatılması, açılması gibi durumlar arasında koruyacağız. Mesela şu an en son değerimiz 1'di. Kapatıp açtık. 0'dı kaldı. Sonra geri 1, eksi 1. Biz bu değeri kapatıp açtığımızda korumak istiyoruz. Android ile beraber sunulan Shared Preferences özelliği var. Bu Shared Preferences kullanarak biz değerlerimizi saklayıp daha sonra okuyabiliyoruz uygulamamız başladığında. Biz Shared Preferences kullanmayı kolaylaştırması açısından singleton bir class yazacağız ve bu class aracılığıyla bu özelliği erişeceğiz. Ben class'ımın ismini SharedPref yapıyorum. Daha sonra bu class'ı singleton olarak yazmaya başlayacağım. Static SharedPref isminde instance yapalım. Daha sonra public bir tane getInstance metodu oluşturuyorum. Bir de constructor'ımı oluşturayım. Bu constructor'ı biz private yaptığımız için dışarıdan bu sınıfın örneği oluşturulamıyor. Sadece getInstance metodu aracılığıyla bir örneğine erişilecek. Öncelikle eğer daha önce bir instance'ımız oluşturulmadıysa yeni bir instance oluşturuyoruz. Ve her halükarda bu instance'ımızı döndürüyoruz. Ve bu şekilde singleton class'ımızı yazdık. Tabi bu class'ımız olabilecek en sade singleton class oldu. Şimdi biz bu class'a shared pref kullanmamıza yardımcı olacak metodları ve özellikleri eklemeye başlayacağız. Öncelikle bir tane shared preferences şey ekleyeyim. Örneği ekleyeyim. Biz bu shared preferences'ı belli bir context aracılığıyla erişebiliyoruz. O yüzden getInstance metodu çağrılırken biz bir context alacağız. Alt enter import diyeyim. Daha sonra constructor'a aynı şekilde bunu göndereceğiz. Ve context nokta get shared preferences metodu aracılığıyla alacağız. Bu ilk parametreyi bizim almamız gerekiyor. Get application context nokta get package name. Package name'imizi veriyoruz. Bu şekilde yapabiliriz. Daha sonra private modda erişeceğimizi söylüyoruz ve bu şekilde bir shared preferences elde etmiş oluyoruz. Daha sonra shared preference'ımız var ama şu an kullanmıyoruz. Şunu şu şekilde göndermem gerekiyor. Tamamdır. Şimdi shared preference kullanmaya başlayacağız. Tabi burada uygulamamızın mimarisi açısından birkaç tane seçeneğimiz mevcut. Örneğin her aktivite kendi kullandığı değerleri kendi sınıf üyesi olarak tutabilir ve bunu belirli eventlerde shared preferences'tan alıp güncelleyebilir ya da benim kullanacağım şekilde bu değerlerin en güncel halleri bu yazdığım singleton class'ta tutulur ve buradan biz doğrudan erişebiliriz. Ben bu şekilde yapacağım. Örneğin burada counter value'umuz var. Bunu buradan alıyoruz ve private şekilde burada tutuyorum. Daha sonra Uygulamamız açıldığında ya da herhangi bir durumda değerleri diskten yükleyeceğiz. Bunu da şu şekilde yapacağız. Bir tane private method tanımlayayım. Load values diye. Daha sonra bu shared preference aracılığıyla ilgili değerimizi diskten okuyacağız ve counter value'ya yazacağız. Tabii biz bunu okurken şu şekilde get int diyorum mesela. Bana buradan bir string istiyor. Yani key istiyor. Ben uygulamamız daha okunaklı olsun diye key'leri burada tutacağım. Key ile prefixleyeceğim. Daha sonra load values metot çağrıldığında counter value key counter value ile kaydedilen değer olacak ya da default olarak, yani eğer böyle bir değer yoksa counter value sıfırdan başlayacak. Dediğim gibi herhangi bir değer olmadığı durumda sıfır döndürecek. Eğer bu key ile kaydedilmiş bir değer varsa bize bunu döndürecek. Daha sonra main activity'mizde bizim bu singleton class'a erişmemiz gerekiyor ki counter value okuyabilelim. Bunu da şu şekilde yapacağız. Bu sınıfta shared pref'in bir örneği bulunacak ve buna get instance pardon. Burada bu metodu statik yapmam gerekiyor ki sınıf aracılığıyla erişeyim. Buna erişebiliyorum. Daha sonra artık shared pref'im var. Ben doğrudan shared pref üzerinden counter value'ye erişebilirim. Tabii bunu da public yapmam gerekiyor. Daha sonra değerleri okuma yaptım. Bir de kaydetme metodunu yazacağım. Bunun için öncelikle shared pref'ten bir tane editör edinmemiz gerekiyor. Shared preferences'tan pardon. Editor eşittir shared preference nokta edit şeklinde. Daha sonra editör nokta örneğin put int ile key'imizi alıyoruz. Hangi key'i kaydedeceğimizi. Değerimiz de counter value oluyor. Daha sonra kaydetme işini bitirdikten sonra bizim commit dememiz gerekiyor ki bunu temel olarak kaydetsin. Biz bu load value ve save value herhangi bir yerden çağırmıyoruz. Ben bu shared pref'ten herhangi bir instance oluşturulduğu an değerlerin yüklenmesini istiyorum. Save value'de ise bunu kullanan class'lar belirleyecek. Örneğin ben burada onPause metodunu override ediyorum. Ve burada shared pref'in değerlerinin kaydedilmesini istiyorum. Bu onPause ne diye soracak olursanız şöyle göstereyim. Bir aktivitenin Android'de bir yaşam döngüsü var. Öncelikle oluşturuluyor, onCreate çağrılıyor, sonra onStart, sonra onResume çağrılıyor ve böyle devam ediyor. Daha sonra herhangi bir durdurma durumunda onPause çağrılıyor ve uygulama örneğin arka plana atıldı, herhangi bir yere geldi. Daha sonra uygulama geri ön plana geldiğinde onResume tekrar çağrılıyor ve uygulama çalıştırmaya devam ediyor. Bu döngüde devam ediyor. Bizim burada yapmak istediğimiz şey uygulama herhangi bir şekilde arka plana ya da herhangi bir durumda durdurulduğunda değerleri kayıt etmek. Bunu da SharedPref class'ındaki save values ile yapıyoruz. Load values zaten kendisi çağırıyor constructor'da. Bu şekilde elde ediyoruz. Tekrar çalıştıralım.
5, 6 oldu. Gördüğünüz gibi 7 oldu. Bu arada sizin de fark ettiğiniz gibi bir tane bug var. Uygulama ilk yüklendiğinde Hello World kalıyor. Bunu da şu şekilde düzeltebiliriz. Buradaki şeyin değerimizi direkt onCreate'te bu şekilde yapabiliriz ve uygulama ilk açıldığında direkt olarak değeri bu şekilde gelecek. Daha sonra bunu da geliştirdiğimize göre artık üst limit ve alt limit eklemeye başlayabiliriz sayıcımıza. Çünkü şu an gördüğünüz gibi herhangi bir limit olmadan arttırıp azaltabiliyoruz. Öncelikle daha sonraki kodlarımızı kolaylaştırması açısından ve kod tekrarını önlemesi açısından bir tane yardımcı metot tanımlayacağım. Update value diye ve bu step adında bir tane parametre olacak. Bu metot herhangi bir buton basıldığında ya da herhangi bir şekilde belirli bir adım kadar sayımız artırılmaya çalışıldığında üst limit ve alt limite uyup uymadığını kontrol edecek, gerekli işlemleri yapacak ve ekranı güncelleyecek. Bu sayede kod tekrarından kurtulacağız. Şimdilik şöyle yapabilirim. Şu an herhangi bir üst limit ve alt limitimiz olmadığı için ben doğrudan shared pref'te bulunan counter value'muzu step kadar arttırmak ya da azaltmak istiyorum. Bu pozitif bir değer olduğunda arttıracak, negatif bir değer olduğunda eksiye toplayacağı için azaltacak ve daha sonra ekranın değeri de güncelleyecek. Ve ben artık burada aynı şeyi tekrar tekrar yazmak yerine örneğin burada adım 1, burada adım eksi 1 şeklinde çalıştırabileceğim. Deneyelim hemen. Gördüğünüz gibi aynı şekilde çalışıyor. Şimdi üst limit ve alt limit ekleyebiliriz. Ben counter value aynı şekilde tuttuğum gibi şey de tutmak istiyorum. Üst limit, alt limiti. O yüzden upper limit diye bir değer tanımlıyorum. Şimdilik bunlara varsayılan değeri koymamı bile gerek yok. Loadlanıyor otomatik olarak default değerlerinden. Upper limit tanımladım bir tane. Bir de lower limit tanımladım. Daha sonra bunlar aynı counter value okuduğumuz gibi tanımlayacak ve bunları birer key atayacağız. Key upper limit. Aynı key'i bir de lower limit için tanımlamamız gerekiyor. Daha sonra burada ilgili key'lerimizi kullanacağız ve ilgili değişkenlerimizi, değerlerimizi okuyacağız. Ve save values çağrıldığında ilgili key'leri, ilgili değerlerimizi kaydedeceğiz. Ve bu şekilde artık kullanabiliriz. Tabii default değerlerini üst limitin 20 yapıyorum, alt limitin 0 yapıyorum. Daha sonra biz burada değerlerimizi güncellediğimiz için burada yardımcı metot aracılığıyla kontrolümüzü yapabiliriz. Örneğin eğer adımımız sıfırdan büyükse, yani arttırma adımıysa şu şekilde kontrol yapabiliriz. Eğer şu anki değer artı adım sayısı büyükse shared pref upper limit'ten, burada üst limiti aşmaya çalıştığını anlıyoruz ve örneğin counter value direkt üst limite eşitleyebilirim.
Ve burada daha sonraki videoda yapacağımız şekilde ses ya da titreşim çalmasını belirlenen ayarlara göre ekleyebiliriz. Şimdilik böyle yapacağım. Eğer aşmaya çalışmıyorsak sadece step kadar ekleyeceğim. Aynı şekilde negatif ise buradaki gibi eğer şu anki değer artı step alt limitten küçükse, yani alt limit aşılmaya çalışılıyorsa alt limite eşitliyorum. Eğer aşılmıyorsa step kadar arttırıyorum ya da azaltıyorum gördüğünüz gibi. Ve en son değeri güncelliyorum. Ve bu şekilde üst limit ve alt limit belirlemiş oluyoruz. Üst limitimiz 20 idi. Gördüğünüz gibi 20'yi aşamıyoruz. Daha sonra sıfır aşmaya çalıştığımız ise gördüğünüz gibi sıfırdan daha düşük bir sayı elde edemiyoruz. Komple edeyim. Şimdilik bu video bu kadardı. Sonraki videolarda ses, titreşim gibi özellikler ekleyeceğiz ve devam edeceğiz.